Bitler, insan saçında yaşayan küçük böceklerdir. Kan emerek beslenirler. Bitler, insanlarda kaşıntıya ve rahatsızlığa neden olur. Bitlenme, genellikle okullarda yaygındır. Ancak herkes bite yakalanabilir. Bitlenmek, kişisel hijyen eksikliği anlamına gelmez. Bitler saçtan saça kolayca geçebilir. Bu yüzden hızlı bir şekilde yayılırlar. Bitlerden kurtulmak için çeşitli yöntemler vardır. Bitler kendi kendine oluşmazlar. Birinden bulaşmaları gerekir. Bitlenme genellikle baş başa temasla olur. Tarak, şapka, yastık gibi ortak kullanılan eşyalar da bitlerin yayılmasına neden olabilir. Bitler insan vücudu dışında uzun süre yaşayamazlar. Bitler saç derisine yakın yerlere yumurtalarını bırakır. Bu yumurtalara sirke denir. Sirke saç tellerine sıkıca yapışır ve kolay kolay çıkmaz. Sirke yaklaşık bir hafta içinde çatlar ve yeni bitler ortaya çıkar. Bu döngü böyle devam eder. Bitlerden kurtulmak için eczanelerde satılan özel şampuanlar ve losyonlar kullanılır. Bu ürünler bitleri ve sirkeleri öldürmek için özel olarak formüle edilmiştir. Ürünü kullanmadan önce kullanım talimatlarını dikkatlice okumak gerekir. Tedavi genellikle bir hafta sonra tekrarlanır. Sirke tarağı kullanmak da bitlerden kurtulmak için etkili bir yöntemdir. Bu taraklar, sirkeleri saçtan ayırmak için özel olarak tasarlanmıştır. Bitlenme durumunda kişinin yakın çevresindekilerin de kontrol edilmesi ve gerekirse tedavi edilmesi önemlidir. Bitlerden korunmak için bazı önlemler almak mümkündür. Başkalarının tarağını, şapkasını, yastığını kullanmamak önemlidir. Okulda veya kalabalık yerlerde baş başa temastan kaçınmak gerekir. Bitlenme riski taşıyan kişilerle yakın temastan kaçınmak önemlidir. Düzenli olarak saç temizliğine dikkat etmek ve saçları sık sık taramak da bitlenme riskini azaltır. Saçları sıkı bir şekilde toplamak da bitlerin yayılmasını önlemeye yardımcı olabilir. Unutmayın, bitlenmek utanılacak bir durum değildir. Önemli olan erken teşhis ve doğru tedavi ile bitlerden kurtulmaktır.